Merhaba, Sende Bilmelisin kanalına hoş geldin. Avrupa'ya gitmek veya Afrika'yı keşfetmek herkesin hayali. Görmediğimiz yerleri görmek, yeni kültürleri keşfetmek ise paha biçilemez. Bu gibi yerler turist sayısı açısından her yıl oldukça fazla ziyaretçi çekiyor. Peki ya turistlerin gelmediği, belki de adını ilk defa duyacağınız diğer ülkeler? Sizin için adı duyulmamış, her birinin şaşırtıcı hikayesi olduğu 5 sıra dışı ülkeye hep beraber göz atalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza geçelim. Hırsızlar Adası Guam. Guam Adası, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı özerk bir yapıya sahip. ABD'ye en yakın noktası Hawaii Adası. Oraya da uzaklığı 5000 kilometre. Pasifik Okyanusu'nda Mariana takım adaları arasında yer alan Guam, Filipinlerin doğusunda, Avustralya'nın da batısında kalıyor. Nüfusu yaklaşık olarak 175 bin. İlginç olansa Guam'a Hırsızlar Adası denmesi. Günümüzde adada yaşayanlar bu isimden hiç hoşlanmasa da kaşifler Hırsızlar Adası ismini vermiş. 1521 yılında Portekizli denizci Ferdinand Magellan adaya çıkan ilk Avrupalı olur. Adanın yerleriyle girdiği mücadele ve yaşadıklarından sonra bölgeyi Ladrones, Hırsızlar ismiyle anmaya başlar. Uzun yıl İspanyolların hakimiyetinde olan Guam, 1950'den sonra resmen Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı özerk bir ada olur ve bölgenin yerlilerine ABD vatandaşlığı verilir. Vergisiz alışveriş cenneti. Curaçao'nun başkenti Willemstad olan Venezuela'nın kuzeyinde, Karayip Denizi'nin güneyinde yer alan ülkede yaklaşık 150 bin kişi yaşıyor. Hollanda Antillerinin en büyük ve en kalabalık adası Curaçao, ABC adalarının C'si. Aruba, Bonaire ve bölgenin diğer adalarıyla karşılaştırdığında çok daha Avrupalı. Gitmek için pek çok neden var. Tropik doğası, rengarenk denizi ve vergisiz alışveriş fırsatı. Şehirde dükkanlar alışveriş tutkunlarının, kumarhaneler ise heyecan arayanların akınına uğruyor. Pastel renklere boyanmış kırmızı damla evler bir çocuk tiyatrosu dekorunu andırıyor. Willemstad ve doğal limanı UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Yeni güne giren ilk ülke. Kiribati Cumhuriyeti Büyük Okyanus'un orta kesiminde. Takım adalardan oluşan bir ada ülkesi. Başkenti Güney Tarawa şehri. Ülkenin 33 atolü ekvator civarındaki 3,5 milyon kilometre kare alana yayılmış. Ülke adı ana takım adalarına verilen İngilizce isim olan Gilbert Adaları'ndan geliyor. Ülkenin doğu ucu tarih değiştirme çizgisine sınırdır. Dolayısıyla Kiribati yeni güne giren ilk ülkedir. Hatta 1999 yılında ülkenin en doğusundaki Caroline Adası Kiribati'nin 3. milenyumuna giren ilk ülke olması şerefine Milenyum Adası olarak adlandırılmıştır. Dünyanın en fakir ülkesi Burundi. Burundi ya da resmi adıyla bilinen Burundi Cumhuriyeti, Afrika kıtasının orta bölümünün doğu kısmında yer alıyor. Ülkenin sınır komşularını Ruanda, Tanzanya ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti oluşturuyor. Son 25 yılın verilerine göre dünyanın en fakir ülkeleri arasında Burundi. Bağımsızlığını 1962'de kazanmış. Yalnız Burundi'de dünyanın en derin ikinci gölünü bulunuyor. Tanganyika 1470 metre derinliğinde olan göl, Afrika'nın en büyük yeryüzü kırığı gölü olma özelliğine sahip. Ayrıca 1980 yılında kurulan Ruvubu Milli Parkı birçok yabani hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Nesli tükenmekte olan hayvanları ve kuşları korumaya hedefleyen park, Burundi'nin en büyük milli parkı.
50 kişinin yaşadığı cennet Pitcairn Adaları. Pasifiklerin ortasında medeniyetten uzak bir ada, Pitcairn Adaları. Bu adada yaşayan yerel halk ise Pitcairnler. Tahiti'ye 2000, Hawaii'ye 3500 km uzakta bulunuyor. Adadaki en eski yerleşim izleri 11. yüzyıla dayanan adaya 1790 yıllarında yerleşen korsanlar ada nüfusunu arttırmış. Kimsenin bilmediği bu adaya yerleşen korsanlar ilk yıllarda çok huzurlu vakit geçirmiş. Ama 1808 yılında balina avcıları tarafından da keşfedilen ada birçok kişi tarafından uğranmış ve kıtalar arası ulaşım sağlayan bir liman olmuş. Yıllar geçtikçe nüfusu arttığı için adada yer bulamayan veya kalmak istemeyenler adayı terk etmiş. Günümüzde 45-55 kişi arasında nüfusa sahip olan adada her yıl yaklaşık 1000 turist gelmekte. Gelen turistlerin büyük bir kısmı ise adanın başkenti olan Adamstown'u ziyaret ediyor. Pitcairn Adaları Britanya deniz aşırı topraklarının bir üyesi ve bu adaya gidenlerden 14 güne kadar vize istenmiyor. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.